Bugün 8 Ağustos Salı. A1 Capital'den herkese günaydın. ABD hisse senedi piyasaları hafta sonu Dallas Fed Başkanı Bowman'ın enflasyonu düşürmek için daha fazla faiz artırımına ihtiyaç duyabileceğine yönelik söylemleriyle dün güne satıcılı başladı. Daha sonra ise şirketlerin finansallarının piyasa beklentilerinden iyi gelmesi ve Manheim kullanılmış araç endeksinin hem aylık hem yıllık bazda gerilemeye devam etmesi risk iştahını artıran unsurlar oldu. S&P 500 ve Nasdaq bileşik endeksleri günü sırasıyla %0.9 ve %0.6 getirilerle tamamladı. Euro bölgesi hisse senedi endeksleri Almanya sanayi üretiminin piyasa beklentilerinin altında kalması ve Sentix yatırımcı güven endeksindeki negatif seyirle günü eksi %0.1 ila %0.1 değişimlerle karışık noktaladı. ABD tahvil piyasası Fed başkanlarının söylemlerinin de etkisiyle genel olarak satıcılı bir seyir gösterdi. 2 yıllık tahvil getirisi %4.76 ile yatay seyrederken 10 yıllık tahvil getirisi %4.09'a yükseldi. 10 yıllık ve 2 yıllık tahvil getirisi farkı eksi 73 baz puandan eksi 67 baz puana, 10 yıllık ve 3 yıllık tahvil getirisi farkı eksi 136 baz puandan eksi 132 baz puana geldi. Dolar endeksi dün günü 102'den tamamladı. Brent petrol aktif vadeli kontratı günde %1.0 düşüşle 85,3 dolardan sonlandırdı. Altının ons fiyatı da %0.3 düşüşle 1936 dolar oldu. Bugün ise yurt içinde ISO Türkiye İhracat İklim Endeksi, finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları ve dış ticaret endeksleri sonuçları açıklanacak. Yurt dışında Almanya final tüketici fiyatları, ABD'de NFIB küçük işletmeleri iyimserlik endeksi, dış ticaret ve toptan stoklar verileri takip edilecek. Gün içi hareketlerde 7320 ve 7250 seviyelerinin ilk destekler olarak takip edeceğiz. Son dönemde etkili olan kısa vadeli yükselen kanalın alt bandı konumunda olan 7250 seviyesini daha önemli destek noktası olarak görüyoruz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.